Renault'daki Liquid Yellow'a benziyor biraz. Çok tatlı bir renk. Makyajlı bir de. Ne kadar modifiye edilmiş ona bakmak lazım. Genelde çok yük, yüklüyorlar bu arabaları. üç yüz on beygir. Turbosu falan farklı galiba bu arabaların makyajlılarda. yüz elli bin lira değerinde Ozjant ve lastik orijinal. Çok güzel. Bu mesela unspring mass dediğimiz hani tekerleklerdeki, frenlerdeki, efendime söyleyeyim jantlardan, kaliperler vesaire bunların bir arada oluşturduğu yaylanmamış kütle yani. Onu azaltmak açısından şurada güzel bir çalışma yapılmış. Neticede o jantlar hafif çünkü. Taktığı lastiklerde de biraz hafifletmiş olabilir. Ne lastik takmış bu arada? Kilometre biraz yüksek kalmış. P, galiba P sıfır takmış. Aslında yanlış bir seçim. P sıfır bu segmentte alabileceğiniz en kötü lastiklerden bir tanesi. Herhalde D Q iki yüz elli olsa gerek. Ya da D Q üç yüz seksen bir de olabilir. Güncel, nispeten güncel bir araba olduğu için D Q üç yüz seksen bir de olabilir. Ama iki türlü de zaten ıslak tip. Kilometre yüksek. Yani bu kilometreyle tabii arabanın biraz daha ucuz olmasını beklerdik ama e, işte boyasız olunca bir de makyajlı olunca böyle oluyor. Pistte biraz hayal kırıklığıdır bu otomobil. E, limitlerin ötesine geçtiğin zaman yani son derece sıkıcı bir tepki verir sana. E, ama ve lakin yol kullanımı için gerçekten muhteşem bir araba. Çok beğenirim.